Arkeolojik ve genetik veriler sığırların ilk olarak yaklaşık 10.500 yıl önce yabani yaban öküzlerinden evcilleştirildiğini gösteriyor. Süt insanoğlu için her dönem vazgeçilmez oldu. Türklerde de sütün hikayesi asırlar öncesine dayanıyor. Sütü elde edebilmek için önce hayvandan sağılması gerekiyor. Bildiğimiz en eski yöntem normal yani elle sağımdı. Daha sonra otomatik sağım makinalarıyla bireysel güğümlere sağım yapılmaya başlandı. Teknolojinin de gelişmesiyle otomatik sağım makinelerine geçildi. Daha sonra büyük işletmelerde ve büyük çiftliklerde de olduğu gibi balık kılçığı toplu sağım denilen sistem kullanılmaya başlandı. Günümüzde ise artık tek tek hayvanın kendi kendine sağım yapabildiği robotik sistemlere geçiş yapıldı. Türkiye'de ağırlıklı Holstein, Montofon ve Simmental inekleri var. Ülkemizde yeni yeni Montofon ve Simmental cinsi inekler daha fazla yaygınlık kazanmaya başladı. Bu türler beslenmesi kolay, süt verimi fazla inekler arasında yer alıyor. Süt işletmelerinde verimliliğin artırılması için temel yapılar vardır. Bunlar beslenme, süt üretimi, meme sağlığı ve bu unsurların yönetimidir. Süt üretimi hayvan sağlığıyla başlayıp beslenmeyle dengeleniyor. Beslenmede yapılan rasyonun yapısı, hayvanın genel kondisyonu, ahır şartları, hijyen, hayvanın refahı süt üretiminde esas konuları teşkil ediyor. İşte bütün bunlar memenin yapısı, sağlığını ve sütün verimliliğini etkileyen faktörler. Beslenme inek için çok önemli. Sütün sağlıklı üretilebilmesi için su, suyun kalitesi, suyun hayvana sunuş tarzı öncelikler arasında geliyor. Çünkü günlük bir hayvan 80 ila 100 litre civarında su tüketiyor ve bir inek günde 50 ila 100 litre arası geviş getirip işkembesindeki faaliyetlerini sürdürmesi gerekiyor. Hayvanın 20 litre süt üretebilmesi için memeden tam 6 ila 10 ton kan geçiyor. Sevgili izleyiciler, aynı zamanda bu programımızda size teknolojinin bu alanda geldiği son nokta olan robotik sistemden de bahsedeceğiz. Düşünün, 8 milyarın üzerinde insana robotik sistemler olmasaydı süt ve süt ürünleri zamanında ulaştırılabilir miydi?
TeknoVia daha önce UBS'nin uçak köprülerinden havaalanı pist aydınlatma sistemlerine kadar bütün aşamalarını ekranlarınıza taşımış. Teknoloji aldığımız o ülkelere UBS'nin nasıl teknoloji sattığını siz sevgili izleyicilerimizle paylaşmıştık. Şimdilerde hayvan gazı polemiği yapıldığı bir dönemde UBS bundan tam 3 yıl önce UBS hayvancılığı hayata geçirerek sözde bilim adamlarına ve hayvancılık için politika üretenlere yine örneklik teşkil etmeye devam ediyor. O zaman ne duruyoruz? Hadi hep birlikte UBS Hayvancılığın Antalya Korkuteli ilçesinde tam iki ayrı lokasyonda teknoloji ile donattığı UBS Hayvancılığa gidiyoruz.